Haberlerde görmüşsünüzdür. Sağlık Bakanlığı yeni bir takım rutin kontrollere başlamış. Hepimiz izledik. Sokaklarda kilolu vatandaşlarımızı tespit etmeye başlamışlar. Hatta gençler hemen sazı eline almış. Aman ileride çevirme var, oradan gitme diye kilolu arkadaşlarını uyarıyormuş. Şaka yapıyorlarmış. Peki ne yapacak bu sağlık görevlileri? İnsanları tarayacaklar, fazla kiloluları aile sağlık merkezlerine yönlendirecekler. Diyetisyenler tarafından bu kişilere özel beslenme danışmanlığı ve takip hizmeti sunulacak. Madem öyle biz diyoruz ki iş burada kalmasın. Bu işin devamını da getirin. Gençler protein alamıyor. Ailelerin evine et girmiyor arkadaşlar. OECD rakamları ortada. Her 5 öğrenciden birisi parası olmadığı için öğün atlıyor, aç kalıyor. Bakın durumumuzun ne kadar kötü olduğunu bir başka veriyle görüyorsunuz. Bu grafik ne biliyor musunuz? Yetersiz maddi imkan nedeniyle haftada en az bir gün öğle yemeği yiyemeyen 15 yaşındaki öğrencilerin oranı. Ve bu oran bütün ülkeler içerisinde Türkiye'de en yüksek. Her 5 öğrenciden birisi. Siz asıl bununla mücadele edin. Bir başka gerçek. Çocuklar arasında düzenli et, tavuk veya balık tüketebilenlerin oranı ne kadar biliyor musunuz? TÜİK verisi. Sadece %13. Yani her 100 çocuktan sadece 13'ü düzenli et, tavuk ya da balık yiyebiliyor bu ülkede. 100 çocuktan 87'si sağlıklı beslenemiyor. İktidardakilere seslenmek istiyorum. Sadece sokaktaki kilolu vatandaşa değil, evine et girmeyen çocuklarla da biraz ilgilenin ya.